Şakir. Gel. Gel. Gel buraya. Gel. Acaba nasıl gelmesini sağlayabilirim ya? Gelmiyor tipsiz. Bak nereye bakıyor? <laughs> Şu anda bir şeyin içerisine girdi. Salaklaştı. Şşt. Ben bunu nasıl parmağıma alıştı? Yani parmağıma alışkın, böyle parmağıma biniyor. Ama uzaktan nasıl çağırabilirim acaba? Bak şöyle kaçtı ya. Şu tipe bakın nereye bindi. Bir tane şeyin üzerine bindi. İçerisinde de benim kolyem falan var. Kafama sardığım şeyler var. <laughs> Orada böyle dönüyor. Manyak. Aha uçtu. Felaket uçuyor. Ben uzun zamandır kanarya beslediğim için mi ne oldu bilmiyorum ama yani felaket uçuyor. Felaket. Ya ben alışkın değilim, normal bir şey ya da bilmiyorum. Bakın şöyle tipsiz. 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 Bu arada ben LGS öğrencisiyim. LGS'ye çok az bir zaman kaldı. 15 gün falan kaldı galiba. Çalışıyorum öyle. İnşallah Allah gönlümüze göre verir. Nereye gittin? Allah. Aa, para var orada. Anam kameraya <laughs> geliyor. Tipsizim benim bak. Bir daha deneyeceğim, elime gelecek mi? Kaçıyor ya. Şimdi gelecek o, biliyorum. Anam geliyor ya, tipe bak. Gel. Gel. Nereye gittin? Ah, kaçtı. Şöyle ütü masasının üstüne bindi. Bu ponçik tipsiz. Böyle elime kafesin içinde geliyor. Tabii ki dışarı çıkmak için geliyor ama burada elime gelmiyor. Aslında normal ilk başlarda geliyordu. Bize alıştıkça kaçmaya başladı. Mesela ben kafesin içine böyle yaptığımda geliyor ama dışarıda gelmiyor. Ve ben şöyle bir şey istiyorum. Yani inşallah bunu becerebilirim. Hani şöyle yapıyoruz da geliyor ya şöyle. Onu yapmak istiyorum ama maalesef ki yapamıyorum. Bakın şu tipsize. Bu arada bunun şöyle şurası bekle sen.
Heh. Şu ön tarafı böyle açık mavi bulut renginde çok güzel. Arka tarafı da şöyle tam görünmüyor ama turkuaz, böyle parlak, bak kapatıyor daha. Böyle turkuaz ve parlak renklerle çok güzel bir renk var maşallah. Bunun yavruları olmasını çok istiyorum. Bir yıl sonra yanına bir eş almak istiyorum. Bakın bakın. Allah'ım. Uzun zamandır muhabbet kuşum yoktu. Uzun zaman kanaryam vardı. Uzun zaman sonra bir muhabbet kuşu aldım. Bak şimdi kuşacak. Bir deneyeceğim. Aa bak geldi. Mini minikim. Minikim minik. Minik. Ay tipe bak. Çok tatlı maşallah. Maşallahınızı alırım. Belki daha böyle videolar çekebilirim sizler için eğer beğenirseniz. Kanaryam da var. Onunla da bir video çekebilirim. Ve bu tipsiz manyak kanaryama yem kusmaya çalışıyor ama kanarya bunu istemiyor. Zaten kanaryamın ayağında sıkıntı var. Bakın bakın nasıl bakıyor. Yavaş yavaş omzuma çıkıyor. Bakın şurası. Kameradan pek görünmüyor ama gerçekten çok güzel maşallah. Görüşmek üzere arkadaşlar. Eğer bu videomu beğenmişsinizdir. Beğenirseniz, beni sevdiyseniz sizler için daha fazla video çekebilirim belki. Bay bay.